Yeter artık. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Bu seni ilgilendirmez.
Bana verdiğin sözü unutma Hüsamettin. Şehre geri dönmek yok.
Hüsamettin oğlum, canım oğlum. Seni o kadar çok özledim ki anlatamam. Ben de çok özledim. Neredeyse bir sene oldu. Kim bilir başına ne geldi. Canım oğlum, seni çok özledim. Lütfen geri dön.
İşte geldim bizim ev. Hala aynı. Anne ve babam da burada.
Keşke şu anda geri dönse. Ona hiç kızmam.
Canım babam, canım annem. Nasıl da özlemişler beni. Beni göremezler şu anda. Görünmezim.
Fotoğrafına baktıkça üzülüyorum.
Büyücü bana sihirli güçlerimi geri verdi. Ben de bir daha asla şehre dönmeyeceğime dair büyücüye söz verdim. Şimdi gidiyorum. Ben geri geldim büyücü.
Sen neredeydin?
Şehirdeydim. Ailemi çok özledim.
Bana verdiğin sözleri unutma.
Büyücü, şehre gitmeyeceğime dair söz verdim evet ama görünmezdim. Beni göremiyorlar, merak etme.
Hüsamettin, bana söz verdin, unutma. Seni görüp görememeleri önemli değil.
Evet biliyorum, söz verdim şehre dönmeyeceğime dair. Sadece onları uzaktan görünmez bir şekilde izliyorum, bir şey yapmıyorum.
Sana tüm sihirli güçlerini geri verdiğimde bana bir söz verdin. Şehre bir daha asla geri dönmeyeceksin.
Tamam.
Onları uzaktan görünmez bir şekilde izlemeyi de yasaklıyorum sana.
Tamam büyücü, özür dilerim.
Artık o şehri ve aileni unut.
Aradan ne kadar zaman geçerse geçsin seni aramaya devam edeceğim oğlum. Her gece vazgeçmeden seni arayacağım.
Şşt, siz ikiniz şuna bakın. Talih kuşu düştü kafamıza. Hey fakir, beni hatırladın mı?
Dur.
Eski düşmanın fakir, ne kadar yaşlanmışsın.
Ne istiyorsun benden?
Cebindeki tüm parayı.
Tamam dur, al işte tüm param.
Dövün şunu.
He? Ne oluyor orada?
Durun. Aa!
Dövün şunu.
Hayır baba, babacığım.
Aa! Aa!
<laughs> Hayır baba.
Ne oldu? Artık seni kurtaracak sihirli güçlere sahip bir oğlun yok mu?
Aa!
Bundan sonra her gün bize para vereceksin. Her gün senin evine gelip para alacağım. Anladın mı?
Hayır babacığım, bırakın onu.
Hüsamettin, sihirli hazırladığım kurabiyeleri getirdim. Ha? Hüsamettin, neredesin? Hüsamettin!
Hayır, büyücü beni çağırıyor, gitmem lazım.
He, geldim büyücü.
Yine şehre mi gittin sen?
Büyücü, aileme saldırıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorum. Sadece uzaktan onları izliyorum. Bari izin ver. Aileme saldıran adamları öldüreyim.
Bana verdiğin sözü unutma. Aileni, sevdiklerini ve o şehri unut artık. Artık o şehir yok.
Unutamıyorum. Aklımdan çıkmıyorlar. Babama saldırdılar. Sadece izledim.
O şehre gitmeseydin bu olanları görmezdin.
Tamam, bir daha gitmeyeceğim.
Evet, sabah oldu, yine geldik. Bundan sonra her gün bunlardan para alacağız. Açın kapıyı fakir.
Buyurun.
Para hazır mı?
Durun. Ne oluyor? Geldim. Hı, ne oluyor?
Para nerede?
Aa, ne oluyor? Arda abi bir şey yap.
Hı, ne oluyor yine?
Ne oluyor burada? Ha! Durun! Aa! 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 Arkadaşlar her like bu mafyaya büyük bir tokat olsun. Her abone de Hüsamettin'in intikam alması için bir destek olsun. Like atıp abone olarak desteğinizi gösterin. Şu kötü mafyayı bir güzel pataklayalım. Abone olarak ve like atarak destekleyebilirsiniz. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hayır, yeter artık, yeter. Her gün aileme saldırıyorlar. Bir şeyler yapmam lazım. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
İşte para burada. Şunu alıp gidelim.
Şu da işimizi görür patron. Aa!
Hayır, hayır. Bir şeyler yapmak istiyorum ama elimden hiçbir şey gelmiyor. Yeter artık.
Hadi hadi çabuk gidelim.
Örümcek kostümünü de aldım patron. Çok korkuyorum. Arda abi, baba beni duyuyor musunuz? Aa, örümcek kostümümü aldılar. Hüsamettin olsaydı bunlara asla izin vermezdi.
Yine gitti şehre. Yine sözünde durmadı. Yeter artık. Geri döndüğünde onu hapsedeceğim. Hüsamettin.
Büyücü, geldim.
Seni son kez uyarıyorum. Oraya bir daha geri dönmeyeceksin. Yoksa seni öldürürüm.
Tamam tamam, bir daha dönmeyeceğim. Söz veriyorum.
Bu uyarı sondu Hüsamettin. Umarım sözünde durursun.
Hı hı, duracağım, merak etme. Hadi çıkart beni buradan.
Bu son şansın. Bunu unutma.
Tamam tamam, bir daha dönmeyeceğim oraya. Tabii ki de oraya döneceğim büyücü. Ailemi o kötü mafyanın elinden kurtaracağım. Daha sonra bana ne yaparsan yap, umurumda bile değil.
Miray, dün olanlar için üzgünüm, özür dilerim. Fakir, senin suçun değil ki. O kötü mafya bizden para alıyor. Belki bugün de gelirler para almaya. Evet, her gün geleceğini söyledi. Ama para bitti, kalmadı ki. Benim örümcek kostümümü almasa sorardım ona. Neyse, geldiklerinde hemen Kerem komisere haber verelim. Ya aniden geliyorlar. Ne zaman gelecekleri belli olmuyor ki.
Hadi hadi yürüyün çabuk, hızlı olun. Paramızı almaya geldik.
Olamaz, yine onlar. Kapıdalar, ne Saklanın çabuk. Masanın altında durun.
Açın kapıyı, açın! Nerede bunlar? Evde yoklar mı? Aha, işte oradalar. Demek ki saklanıyorsunuz he? Ulan benden saklanarak kaçabileceğinizi mi sandınız he?
Ne yapalım patron?
Kırın şu kapıyı çabuk!
Emredersin patron. Olamaz, sakın ses çıkartmayın. Korkuyorum fakir.
Girin içeri girin. Allah Allah, neredeler bunlar? Acaba evde yoklar mı? Galiba evde değiller. Çıkalım en iyisi evden.
Baba gidiyorlar galiba.
Yoksa buradalar mı?
Hayır fakir, buldular bizi.
Çabuk çıkın oradan, çıkın!
Durun lütfen, bir şey yapmayın. Söz veriyorum paranızı vereceğim. Baba korkuyorum.
Çabuk çıkın diyorum o masanın altından.
Polisi arayın, polisi arayın.
Ha, elim, elimi indiremiyorum, saldırın şunlara.
Ha! Patron, ben de indiremiyorum.
Aa, böyle kaldım, ne oluyor?
Patron, kıpırdayamıyorum. Elim havada kaldı.
Yaptıklarınızın hesabını ödeyeceksiniz.
Ne oluyor? Bu Hüsamettin'in sesiydi.
Saldırın şuna.
Gel buraya. Senin ben var ya bücür.
Ha, bana bak velet. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kim olduğun önemli değil. Eğer ki sevdiklerime dokunursan ilk önce kolunu, sonra kafanı kırarım.
Yo yo dur. Aa.
Anne, baba, çıkın artık. Korkacak bir şey kalmadı.
Hüsamettin, oğlum bu sen misin? Oğlum!
Anne, baba!
Oğlum neredeydin sen? Canım oğlum neredeydin? Bir senedir neredesin oğlum sen? Seni o kadar çok özledik, merak ettik ki.
Biliyorum. Hep sizi düşünüyordum ben de. Sizi çok özledim. Sihirli güçlerimi almak için büyücünün yanına gitmiştim. O bana bir şart sundu.
Ne şartı?
Siz o zaman kocaman olmuştunuz. Sizi eski halinize çevirmek için büyücüden yardım istedim. Bana sihirli güçlerimi geri verdi, evet.
Sonra bizi eski halimize çevirdin. Ama sonra neden geri dönmedin?
Çünkü büyücünün şartı bir daha şehre geri dönmemekti. Büyücüyle kalmayı kabul ettim. O günden beri geri dönmüyorum işte. Sizi o kadar çok özledim ki.
Ee Hüsamettin şimdi geri döndün, ne olacak?
Evet, sizi sürekli görünmez bir şekilde izliyordum. Dayanamadım artık. Bu mafyaların size saldırmasına tahammül edemedim.
Ne yani? Büyücüye söz verdiğin için ve bu sözü tutmadığın için sana ne yapabilir ki?
Büyücüye bir daha asla şehre dönmeyeceğime dair söz vermiştim.
Sözümü tutmadım. Büyük ihtimal büyücü beni öldürmek isteyecek.
Hüsamettin, hiç kimse sana bir şey yapamaz. Korkma, yanında biz varız.
Bilmiyorum baba. Büyücü çok güçlü. Benden kat kat daha güçlü. Beni öldürmek için şehre gelecek ve büyük ihtimal beni öldürecek.
Hiç kimse sana bir şey yapamaz. Korkma oğlum.
Hüsamettin, şehre geri döndün ve ailenin yanındasın. Bunu yapmaman gerekiyordu. Öldüreceğim seni, sözünde durmadın.
Abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki bölümü kaçırma.